Fatih Selim ve Yusuf zıplamaya gitmişler. Bakın nasıl zıplıyorlar. Aa, harika. Fatih Selim, sen Yusuf'u buldun mu bu parkta? Ay, biz de seni arıyorduk Yusuf. Neredeydin? Yaşasın, seni bulduğumuz için çok mutluyuz. Fatih Selim ve Yusuf burada parkta çok eğleniyorlar çocuklar. Bakın bakın ne kadar güzel burası.
Bak teyze bak şimdi.
Bakayım bakayım. Hoppa hoppa. <laughs> Yusuf hoppa yaptı. Fatih Selim de hoppa yaptı. Sonra bir de buradan kayalım mı kaydıraklardan çocuklar? Kaydıraklardan kaymak ister misiniz?
Evet, hayır.
Hadi kaydıraktan kayalım, gelin.
Hayır, ben kayacağım.
Çabuk çabuk. Ben ama çok sabırsızlanıyorum, bekleyemiyorum.
Hayır.
İtfaiye arabasını da kaydıraktan kaydırmak istiyorum ben. Kim başka kaydırmak ister itfaiye arabasını?
Ben istemem.
İstemez misin? Ama ben çok isterim. O yüzden gidip ben kendi kendime kaydırayım en iyisi. Ben gidiyorum. İtfaiye arabasını kaydırmaya gidiyorum.
Benim
Onlar gelmezse ben kendim kaydıracağım. Bakın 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 şimdi nasıl kayacak bu, aşağıya şuradan inecek. Bak bak bak. Fatih Selim ben kaydırıyorum ama. Senin yerine ben oynuyorum arabayla. Bak bak, bir, iki, üç. Aa, nereye kadar gitti? <laughs> Çok tatlı. Şimdi bunu öbür kaydıraktan kaydıralım. Hadi, hadi gidelim bakalım. Öbür kaydıraktan yani. Şuradan acaba dönen kaydıraktan mı kaydırsak? Aa, turuncudan kaydıralım, tamam mı? Bak turuncu. İşte burası. Bak bak şimdi göreceksiniz. Bak nasıl kayacak bak. Bir, iki, üç. Wow! <laughs> Çok eğlenceli. Bak, bak sarı kaydıraktan da kaydı aşağı, gördünüz mü? Kendi kendine gitti hem de. Yani siz de şimdi karar verdiniz değil mi itfaiye arabasını kaydırmaya? Ben ne güzel kaydırdım, gördün mü Yusuf? Sen gördün mü ben nasıl itfaiye arabasını kendim kaydırdım? Oynadım onunla. Yusuf da kaydıracak itfaiye arabasını. Fatih Selim sen de kaydır hadi. Yusuf buradan kaydırabilirsin istersen, gel. Ama ben bu tarafa geleyim o zaman. Bekle dur. Dur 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 geliyorum. Yusuf nereden kaydıracaksın arabayı? Bekle dur. Bekle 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 Yusuf. Arkadaşlar şimdi Yusuf kaydırıyor bakın. Hadi kaydır Yusuf. Aa! <laughs> Yusuf. Hadi sen de kay şimdi. Hoppa! Çok güzel. Ay Fatih Selim de gelsin. Aa! <laughs> Yusuf baksana, Fatih Selim burada keyif yapıyor. Salıncağa binmiş keyif yapıyor. Seni sallayayım mı Fatih Selim? Hadi sallayayım seni, dur.
istemem.
Değil mi Fatih Selim böyle? Aa, ne güzel.
Sizi.
Tamam. Tamam, sallıyorum. Yusuf kaydıraktan kaydı. Fatih Selim de salıncakta sallanıyor. Fatih Selim, Yusuf da geliyor galiba. Hadi gel Yusuf, koş koş koş. Seni de sallayalım hadi. Bin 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 bakalım. Ah Fatih Selim niye indin? Gel anneciğim sen de sallan bak, Yusuf'un yanına otur, birlikte sallanın. Sallayayım mı teyzeciğim?
Evet.
Yusuf da bindi salıncağa, yaşasın yaşasın. Bakın ne kadar güzel bir salıncak bulduk biz. Yusuf'la Fatih Selim bu salıncakta sallanacaklar şimdi. Bak geldi. Hadi Fatih Selim bin.
Ho ho.
Aferin anneciğim sana.
Bak ben ne yapıyorum.
Aa çok güzel, hadi. Birlikte sallanacaksınız. Sen de mi?
Ayağa kalktı.
Oley. <laughs> Tamam, seni de sallayacağım. Gel sallayayım. Bakın Fatih Selim de sallanacak şimdi. Yusuf ve Fatih Selim salıncağa bindiler. İkisi de sallanıyorlar.
Yavaş.
Yavaş salladım onları. Bakın.
Ama benimki durmak üzere.
İki kardeş.